Bir büten molekülü verilen izomer türlerinden hangilerini gösterebilir deniyor. Öncelikle bu molekülün açık ve yarı açık formüllerini çizelim. Bu molekülde çift bağ birinci karbon ile ikinci karbon arasındadır. Molekülün geometrik izomerlik gösterebilmesi için çift bağlı karbonların incelenmesi gerekir. Çift bağlı karbonların birinde aynı iki grup bağlıysa o molekül geometrik izomer göstermez. Burada birinci karbona iki tane hidrojen, yani aynı grup bağlı olduğu için bu molekül geometrik izomerlik göstermeyecektir. Konum izomerliği çift bağın yeriyle, yani konumuyla alakalıdır. Bir büten molekülünün konum izomeri iki büten olabilir. Bunu alacağız. Zincir halka izomerliği alken ve sikloalkanlarda görülebilir. Bu molekül alkendir. Kapalı formülü C4H8'dir. 4 karbonlu halkalı alkan olan siklobütanı çizersek onun da kapalı formülü C4H8 olacaktır. Bu iki molekül birbirinin zincir halka izomeridir. Burada 2 ve 3 ifadeleri doğrudur. Doğru cevap D olacaktır.